ile pusulalar verilmiş ve olması gerekenin çok üzerinde bir tablo ortaya çıkmıştı. Yeniden sayıldı, sahte pusulalar tek tek ayrıldı ve o gece meclis kapandı. Tabii bu son derece rahatsızlık verici bir durumdu. Geçtiğimiz günlerde Sayın Kurtulmuş'la yapmış olduğumuz görüşmede bunu dile getirdim. Parlamentonun saygınlığını korumak hepimizin görevi, hepimizin sorumluluğu. Ve siz meclis başkanı olarak buna vaziyet etmeniz lazım. Eğer parlamentoda sahte oy kullanılıyorsa, sahte imza ile pusulalar veriliyorsa biz bu meclisin saygınlığını koruyamayız dedik. Ve kendisi diğer grup başkan vekillerinin de huzurunda son derece hassas bir konu. Ben bu konuda gerekli titizliği göstereceğim ve gereğini yapacağım dedi. İşte bu konuşmayı yaptıktan bir gün sonra, yani dün akşam biz yeniden bir yoklama talebinde bulunduk ve çıkan oy veya yapılan yoklama neticesinde 200 kişinin var olduğu söylendi. Ve meclis başkanına giderek eldeki pusulaları incelemek istediğimizi söyledim. 3 pusula verilmişti. Bunlardan 2 tanesi oradaydı ancak bir tanesi yoktu. Kimdi biliyor musunuz adına sahte imzayla pusula verilen? Bir önceki dönemin Anayasa Komisyonu Başkanı Yusuf Beyazıt. Ve tabii bunlar meclis kayıtlarına da geçti. Kamuoyunun önünde canlı yayında ortaya çıkan bir tabloydu bu. Ve sahtekarlıkla, sahte imzayla meclisi çalıştırmaya çalışanların bizim dikkatimiz neticesinde emelleri boşa çıktı ve dün akşam yine meclis kapandı. Kendi kanununa sahip çıkamayan, saraydan gelen talepleri mecliste bile görüşmekten aciz bir iktidar güruhuyla karşı karşıyayız. Milletin bize verdiği yetki ve sorumlulukla parlamentoda gereğini yaptık. Titiz bir çalışma sergiledik. Tek tek her şeyi denetledik ve dün akşam ne yazık ki iktidar cephesinin olmayışı neticesinde parlamento kapandı. Bir taraftan sahtekarlığı kamuoyuna ifşa ettik. Bir taraftan da Türk milletine bunu şikayet ederken aynı zamanda milletin vergileriyle çalışan ve her gece için milyonlarca liralık masrafı olan meclisin ne hale geldiğini bu millete gösterdik. Hepimizin tarihi sorumluluğu millet iradesinin tecelligahı olan bu çatıya sahip çıkmak, saygınlığını korumak. İşte o sebeple Sayın Meclis Başkanı'na yeniden bir dilekçe verdik ve bundan sonra parlamentoda herhangi bir sahte imza, sahte oy kullanılmaması için gereğini yapmasını kendisinden talep ettik. İkinci dilekçemiz de buydu. Sayın Başkan'dan bununla ilgili cevap bekliyoruz.
Bugün özellikle yaşlılardan ve çocuklardan bahsedeceğim kısaca. Bakın geçtiğimiz günlerde Adana'da Profesör Dilek Özcengiz, yoğun bakım hocası, son derece tecrübeli bir hoca bir açıklama yaptı. Dedi ki, eskiden böyle değildi. Yoğun bakıma yatırdığım yaşlı hastaların birçoğunda albümin eksikliği, yani protein eksikliği tespit ediyoruz. Bir hekim olarak, iki diploması olan bir hekim olarak buna tabii ki yorum yapabilirim. Ancak kendisini aradım ve sordum. Hocam neye mal oluyor bu? Dedi ki eskiden böyle değildi ama son yıllarda yoğun bakıma aldığımız yaşlı hastaların önemli bir kısmında albümin yani protein eksikliği var. Sebebi ne diye sorduğumda sebebi ne yazık ki düzgün beslenemiyorlar, et yiyemiyorlar, protein alamıyorlar ve bundan dolayı da ölüm riski artıyor ve çok sayıda hastayı, çok sayıda yaşlıyı yoğun bakımda kaybediyoruz dedi. Hiçbir siyasi saik gözetmeksizin, hiçbir kaygı gözetmeksizin tamamen bilimsel verileri paylaşan bir hocamızdır bu. Ve maalesef bizim aylardır söylediğimiz 14 bin lira vererek emekliyi açlığa ve sefalete mahkum ettiniz dediğimiz gerçeği bir anlamda bilimsel olarak ortaya koydu. Bu zengin topraklarda, bu mümbit coğrafyada, Anadolu topraklarında bu milleti açlık ve sefalette yaşatmaya hiç kimsenin hakkı ve selahiyeti yok. Bakın ülkede yoksulluk sınırı 81.750 lira. Ortalama memur maaşı 49.600. Ortalama kamu işçisi maaşı 43.660. Asgari ücret 22.100 ve en düşük emekli maaşı 14.470. Bahsettiğim bu kesimlerin hepsi yoksulluk sınırının altında yaşıyor ve bundan dolayı da çocuklar daha fazla hayata veda ediyor, daha çok çocuğumuzu kaybediyoruz, daha çok yaşlımızı kaybediyoruz. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi iki tane. Birincisi yolsuzluk, bir diğeri de kötü yönetim. Bakın Eurostat verilerini açıkladı geçtiğimiz günlerde. Avrupa'da yoksullukta Türkiye birinci sırada. Bu çok vahim, gerçekten çok vahim. Mecliste de gösterdim, sizinle de paylaşmak istiyorum. Selami Şimşek, 71 yaşında. Vatandaşımız geçinemediği için, zor şartlarda yaşam mücadelesi verdiği için 71 yaşından sonra iş arayışına girmiş ve AKP'li bir belediyenin olduğu söylenilen bir inşaatta iş bulmuş.
Ve işe başladığının ikinci günü şu gördüğünüz inşaatın 6. katından düşerek hayata veda etmiş. Yakınları diyor ki, tek hayali bağ evinde bir konteyner sahibi olabilmek ve karnını doyurabilmek. 71 yaşında bu topraklarda doğmuş, mücadele etmiş, emek etmiş, bu toprakların çocuğu 71 yaşına gelmiş ve karnını doyuramadığı için sigortasız bir belediye işinde çalışmak zorunda kalmış ve nihayetinde iş güvenliği yetersizliğiyle birçok eksik nedeniyle oradan düşerek hayata veda etmiş. Buradan kimsesizlerin kimsesi, sessiz yığınların sesi olacağız diye yola çıkanlara, Türkiye yüzyılı teranesi uyduranlara sesleniyorum. Bu 71 yaşındaki vatandaşımızın hakkını nasıl ödeyeceksiniz siz? Tabii bütün bunlara baktığımızda az önceki hocamızın protein eksikliğinden hareketle hayvancılığa da bir göz atmamız lazım. Rakamları çıkarttım. Bakın, Türk tarımı ve hayvancılığı planlı bir şekilde ihanet projelerine ve politikalarına teslim ediliyor. 2014 yılında Türk hayvancılığına, yerli hayvancılığa 1.1 milyar dolar destek verilirken bugün 490 milyon dolara düşmüş. Yarının çok altında. Ve ithalata aynı yıl, yani 2014 yılında 120 milyon dolarlık bir para harcanırken bugün 1.38 milyar dolara yaklaşmış. Korkunç bir fark var. Ve maalesef AKP yerli üretimi bitirirken, Türk tarım ve hayvancılığını çökertirken gözünü dışarıya dikmiş, Latin Amerika çiftçisini, oranın hayvancısını zengin ediyor. Aynı zamanda kendi yandaşı olan 7-8 tane et ithalatçısı çeteyi zengin ediyor. Milleti fakirleştirirken, yabancıları zengin ederken kendi çetelerinin de cebini parayla dolduruyor. Ne demişti Erdoğan? Bakanıma talimat verdim. Brezilya'dan ve Uruguay'dan hayvan ithal edecek. Böylece sorunu çözeceğiz. Sorunun çözümü için bulduğu çözüme bak Allah aşkına Erdoğan'ın. Böyle bir anlayışla Türk hayvancılığını kurtarmaya çalışıyor. Ama bir taraftan da gördüğünüz gibi hayvanlar Türkiye'ye çok zor şartlar altında 21 günlük bir yolculuktan sonra Uruguay'dan, Brezilya'dan geliyor. Türk milleti açlığın ve sefaletin pençesine düçar olmuşken, Türk tarım ve hayvancılığı biterken ve çökerken, köyler boşalırken 7-8 tane et çetesi zenginleyip bir taraftan Latin Amerika çiftçisi semirtilmeye devam ediliyor. İşte bu çok klasik bir AKP hikayesidir, çok klasik bir AKP öyküsüdür. Peki yaşlılar böyle de çocuklar çok mu iyi? Bu ülkede her 4 çocuktan biri akşam yatağa aç giriyor. Ben söylemiyorum, OECD söylüyor. 720 bin çocuk işçi var.
Her yıl 80'e yakın çocuk iş kazalarında hayatını kaybediyor. Geçtiğimiz yıl Cumhurbaşkanlığı'nın raporunda var. 50 binden fazla çocuk sokaktan toplanmış dilencilik yaparken. Yine geçtiğimiz haftalarda İçişleri Bakanlığı açıklama yaptı. Bir günde narko kapan operasyonunda 110 çocuğumuz ne yazık ki uyuşturucu satarken, torbacılık yaparken yakalanıyor. Tabii bir yılda tam 26 bin cinsel istismar yaşanmış bir ülkedeyiz biz. İnanılmaz bir rakamdan bahsediyorum. Medeni bir ülkede bir tek çocuğa cinsel istismar yaşanmış olsa o ülke ayağa kalkar. Bu rakamları ben vermiyorum. TÜİK'in rakamları. 2023'te, 24'te henüz yayınlamadılar biz üstüne gittik diye. 2023'te tam 26 bin yavrumuza cinsel istismar uygulanmış. Peki devlet bunu nasıl takip ediyor? Merak ettim, hakikaten devlet bunu takip ediyor mu diye. Normal şartlarda bu işle ilgili İçişleri Bakanlığı'nın, emniyetin, diğer birimlerin, tabii ki Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın çalışma yapması, üstüne gitmesi lazım. Ve normal şartlar altında cinsel istismar vakalarında özellikle kadın ve çocuklarla ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı devreye girip orada mağdurun hakkını koruyor ve orada müdahil avukat bulunmasını temin ediyor. Acaba hepsinde yapıyor mu diye araştırdım. Bakın, AKP'li bir milletvekilinin yeğeni. Aynı zamanda TRT Bölge Müdürlüğü'nde güvenlik görevlisi olarak çalışan bir şahıs. 10 yaşındaki bir kız çocuğuna cinsel istismarda bulunuyor. Mahkemesine müdahil olmak için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bir tek avukat göndermiyor. Buradan sesleniyorum Sayın Mahinur Özdemir'e. Haberin mi yoktu? Beceremedin mi? İlgimi göstermedin? Yoksa bu alçağın arkasında AKP'liler var diye oraya bir avukat göndermekten imtina mı ettin? Tabii bunların cevabını tek tek vermesi gerekiyor ilgilileri ve muhatapları. Çocuk ölümlerinden bahsetmeyeceğim. Son yıllarda 0-5 yaş arası çocuk ölümlerinde %30'luk bir artış var. Sınır komşularımıza baktım. Orada düşüş var. Yani Bulgaristan'da ve Yunanistan'da çocuklar daha az ölürken bizim ülkemizde maalesef yavrular daha fazla ölüyor ve hayata veda ediyor. Buradan yine Erdoğan'a ve iktidar cephesine sesleniyorum. Bu çocukların ölümünden kim sorumlu? Bu çocukları aç bırakarak, bu çocukları akşam gece yatağa aç göndererek onların bu hale gelmesinden kim sorumlu? Elinizi vicdanınıza koyun ve buna cevap verin. Şimdi bir başka çocuğumuzdan bahsedeceğim.
Şu yavrumuz. Türkiye bu fotoğrafı görsün. Bu çocuğumuz geçtiğimiz günlerde Yozgat'ta şu otele gitti. Babasıyla bu 5 yıldızlı otelde havuzda yüzerken babasının bir anlık dikkatsizliğinden sonra havuz etrafında hiçbir güvenlik önlemi alınmadığı için, can kurtaran olmadığı için ve can kurtaran simidi dahi olmadığı için maalesef boğularak hayata veda etti. Otelin sahiplerini tartışmıyorum. Özel idareden bu oteli kimlerin, hangi siyasilerin araya girerek kimlerin üzerine aldığını hiç konuşmuyorum. İktidar değiştiğinde bunun hesabını soracağım. O noktaya gelmek istemiyorum. Ama bu yavru Turizm Bakanlığı'nın vermiş olduğu güvenli turizm sertifikası var dediği otelde nasıl hayata veda eder? Bu pırıl pırıl çocuk. Bunun hesabını birilerinin vermesi lazım ve siyaset kurumunun da bunların hesabını sorması lazım. Tabii son 5 ayın rakamlarına da bir baktım. Önlenebilir çocuk ölümleriyle ilgili acaba son 5 ayda neler olmuş diye tam 365 yavrumuz, hepsinin tek tek burada isimleri var. Hepsini raporladık ve neticelendirdik. Özellikle Çocuk Hakları Merkezi'nin takibi neticesinde ortaya çıkmış bu raporu da derledik, toparladık. 365 çocuğumuz maalesef önlenebilir sebeplerden hayata veda etmiş. Saymayacağım detayları. Akran şiddetinden son 5 ayda 7 çocuk hayatını kaybetmiş. Ev içi şiddetten 10 yavrumuz hayata veda etmiş. 4 çocuğumuz cinsel içerikli şiddetten hayata veda etmiş. Çocuk cinayetleri var mesela. 9 çocuğumuz çocuk cinayetleri de hayata veda etmiş. 13 çocuğumuz intihar etmiş. Bir daha söylüyorum. 13 çocuk intihar etmiş. Bu son derece vahim bir tablo. Tek tek burada hepsini sıralamayacağım ama 365 yavrunun önlenebilir nedenlerle hayata veda etmiş olmasının birileri sorumluluğunu üstlenmeli. Hele hele, hele hele Atatürk'ün çocuklara bayram armağan ettiği tek ülkedir Türkiye ya da dünyada çocuklarına bayram armağan edilmiş tek ülkedir Türkiye. Bununla ilgili ilgililerin mutlaka ve mutlaka cevap vermesi ve bütün bu eleştirilere bir açıklık getirmesi şart. Tabii konu otel ve turizm sertifikası olunca ister istemez Turizm Bakanlığı ile ilgili de bir konuşma yapmamız icap ediyor. Bilmiyorum, döndü herhalde Turizm Bakanı. Geçtiğimiz günlerde ekranlara yansıdı kendisi. Sanıyorum Meclis Başkanı'nı ziyaret etmiş. Ondan önce kendisi tam 50 metrelik süper lüks bir yatta Yunan sularında tatil yapıyordu. Yatın jacuzzi'si falan da var. Ve baktık yata fiyatı ne kadar diye 1,5 milyar liralık bir yattan bahsediyoruz. 1,5 milyar liralık bir yat ve Sayın Bakan bu yatta tatil yapıyor arkadaşlarıyla beraber. Gösterdim mecliste ama bir kere daha göstermek istiyorum.
Şimdi Sayın Bakan'ın ziyaretinden sonra Yunan basınında bir sevinç bir sevinç. İnanılmaz bir mutluluk söz konusu. Diyor ki Yunan basını, gözümüz aydın. Türk Turizm Bakanı bile artık buraya geliyorsa, Türk turizmi zaten çökmeye aday. Gözümüz aydın, artık oluk oluk Türkler buraya gelecek ve bu yıl Yunanistan Türkiye'den 1.4 milyarlık 1.4 milyon turist bekliyor. Tabii bu 1.4 milyon turistin ziyaretinde oraya bırakacağımız para yaklaşık 3 milyar dolar civarında. Türk turizmi kan ağlarken, binlerce otel satılıkken, otellerin şu anda %30'u 40'ı doluyken, girdi maliyetlerinin artışı münasebetiyle oteller rekabet edemezken, bizim Turizm Bakanımız Yunan sularında keyif çatıyor ve 1,5 milyar liralık yatıyla jacuzzi'sinde eğlenerek Yunan sularından Türk sahillerine doğru göz atıyor, bakış atıyor. Tabii Sayın Bakan bütün bunları yaparken sektörde şu anda kapanmayı bekleyen, kapısına zincir vurulmuş tam 4500 otel var. Niye söyledim bunu? Geçtiğimiz yıllarda belediyelerin vermiş olduğu işletme ruhsatı Turizm Bakanlığı tarafından iptal edildi. Aslında Anayasa Mahkemesi dedi ki Turizm Bakanlığı'na, sen böyle bir iptali yapamazsın. Ama Anayasa Mahkemesi'ni dinlemedi Turizm Bakanlığı ve 4500 işletmenin kapısına zincir ya da kilit vurdu. Ve bunların şu anda bir kısmı kaçak çalışıyor, bir kısmı denetimsiz, bir kısmı da çok yüksek maliyetlerle Turizm Bakanlığı'ndan ruhsat almaya çalışıyor. Vardır dedim, bunun arkasında mutlaka ve mutlaka bir rant mekanizması vardır. Nihayetinde şunu gördük. Bu ruhsatlandırma işlemleriyle ilgili 5 veya 6 tane yetkilendirilmiş firma var. Çoğu yandaş firmalar ve onlara verilecek 100 bin, 200 bin, 300 bin liralık bedel karşılığında ruhsat alınacak. Baktığı her yerde rant ve talan gören bir anlayış maalesef turizmin de çöküşünü bu şekilde izlemeye devam ediyor. Şimdi bir başka konu, son derece önemli bir konu biliyorsunuz. Bolu Kartalkaya Oteli ile ilgili bir araştırma komisyonu kuruldu. Otelde yangın olduğu geceye dönelim. Gece saat 3 sularında Bakanlar Kurulu'na yangın olduğuna dair ihbar gitti. Bakanlarımızın haberi var. Ancak Turizm Bakanı haberi olmasına rağmen sabah saat 7 sularında Ankara'daki Marriott Otel'e gitti. Orada kendisine eğitim verecek arkadaşıyla beraber gym eğitimi yapmaya başladı, spor yapmaya başladı. Arkasından smoothie'sini içti ve sonra da olaya müdahil olmak için ilerleyen saatlerde otel mahalline doğru devam etti.
İnsanların cesetleri oradaki tırın dorsesine yüklenirken Bakan Bey'imiz, şu bahsettiğim 1,5 milyar dolarlık lüks yatıyla keyif çatan Bakan Bey'imiz, o yangın sabahı da ne yazık ki o bölgeye gitmek yerine Ankara'nın lüks otellerinde keyif çatmayı tercih etti. Ve bunlar biz kimsesizlerin kimi olacağız diye iktidara geldiler. Sessiz yığınların sesi olacağız diye iktidara geldiler. Dicle'nin kıyısında bir kuzuyu kurt kapsa ondan Ömer sorumludur diyerek iktidara geldiler. Ve fakir sofralarında kenar mahallelere giderek, diz çökerek ve ardından fotoğraf vererek iktidara geldiler. Bugün işlerine düştükleri durum, sefahat, gerçekten içler acısı bir durumdur. Tekrar otelin yangınına dönelim ve araştırma komisyonuna dönelim. Araştırma komisyonuna Sayın Bakan gelmedi. Bir kere dahi lütfedip gelmedi. Onun için diyoruz bu parlamentonun bir etkinliği olmalı. Yasama ve denetleme faaliyeti hakkıyla ve layıkıyla yerine getirilmeli. Onun mücadelesini veriyoruz. Sayın Bakan gelmedi. Fakat komisyonda çok ciddi çalışmalar yapıldı. Bilirkişi heyeti mesela. Diyor ki bilirkişi heyeti, rapor burada. İki tane bakanlık birinci dereceden sorumlu, diğerleri tali sorumlu diyor. Bu birinci dereceden sorumlu olan iki bakanlıktan bir tanesi Turizm, diğeri de Çalışma Bakanlığı. Ve diyor ki Turizm Bakanlığı bürokratları mutlaka soruşturulmalı. Ve bu rapor mahkemeye gittiği için aynı şekilde mahkeme de Turizm Bakanlığı'na bir yazı yazıyor ve diyor ki bakanlık bürokratları soruşturulmalı, bize izin verin. İzin talep ediyor mahkeme. Aynı zamanda meclisteki kurulmuş olan komisyon bir şerh düşüyor ve Turizm Bakanlığı'nın bu bürokratlara izin vermesi gerektiğini vurguluyor. Bakan Bey'imiz, bilemiyorum bu imzalandığında hakikaten orada mıydı? Yoksa Yunan sularında 1,5 milyar dolarlık yatıyla keyif mi çatıyordu? Oradan Türk sahillerini mi seyrediyordu? Emin değilim. Ama bir imza atılıyor ve diyor ki Sayın Bakan, ben bürokratlarımı sorgulatmam. Bürokratlarım hesap vermeyecek. Şu hale bakın. Ve bakanın imzasıyla bürokratlar sorgulanamıyor. Vardır dedim arkasında mutlaka bir şey. Ve araştırdım. Ve aynı yazıda Bakan Bey'in özellikle altını çizdiği bir isim var. Neşe Çıldık. Peki kimdir Neşe Çıldık? Neşe Çıldık, Bakan Bey'in kendi ETS turundan transfer edip bakanlığa genel müdür yaptığı bir isim.
Alıp onu kendi şirketinden bakanlığına genel müdür yaptı. Yatırım ve işletmelerden sorumlu, tahsislerden sorumlu. Ve sonra da araştırdım. Acaba dedim, Bakan Bey'in soruşturmaya izin vermediği, kendi şahsi şirketi olan ETS'den bakanlığa transfer ettiği bu isim neden bu kadar korunaklı, niye bu kadar muhafaza ediliyor? Ne çıktı karşıma biliyor musunuz? Bu isim birçok resmi evrağa imza atmış. Bunlardan önemli bir kısmı da Bakan Bey'in şahsi şirketleriyle ilgili. Şimdi bunu açıklayacağım size. Bakın, Bodrum'da Kissebükü koyu var. Dünyanın en güzel coğrafyası. Dünyanın en güzel koyları burası. Ve Halikarnas balıkçısının mavi turu başlattığı yer. İnanılmaz güzel bir coğrafya. Gittim yerinde tespit ettim. Özellikle Bakan Bey'in almış olduğu arazilerle ilgili yerinde tespitler yaptım. Bütün video görüntüleri sosyal medyamda var. Şu görmüş olduğunuz koy, Kissebükü koyu. Yanında arkeolojik kazılar var. Bu koyun hemen gerisinde 2000'li yılların başında AKP iktidara geldikten sonra tam 95 bin metrekarelik orman alanı Bakan Bey'in şirketine verilmiş. O zaman kendisi bakan değil. Fakat yöre halkı itiraz etmiş, sivil toplum örgütleri ayağa kalkmış ve ÇED raporu olmadan burada bir turizm işletmesinin açılması doğru olmaz diyerek mahkemeye vermişler ve mahkemeyi kazanmışlar. Tabii Bakan Bey'imiz bu kadar güzel bir koyu kaçırır mı? Bu kadar iştahı olan birisi bu koyu kaçırır mı? Hemen projeyi değiştirmiş. Şimdi en önemli nokta. Projeyi nasıl değiştirmiş? Bakan Bey göreve geldikten sonra Orman Bakanlığı 25 bin metrekarelik yine aynı bölgede Bakan Bey'e daha önceden tahsis edilmiş olan orman alanının yanındaki 25 bin metrekarelik orman alanını Turizm Bakanlığı'na tahsis etmiş. Hale bakın. Orman Bakanlığı orman alanını Turizm Bakanlığı'na tahsis etmiş. Peki Turizm Bakanlığı'na tahsis edilmiş bu muhteşem araziler, bu muhteşem orman alanları daha sonra Turizm Bakanlığı'ndan nereye tahsis edilmiş biliyor musunuz? Sayın Bakanımızın şirketine. Yani Orman Bakanlığı'ndan alıyor, kendi bakanlığına aktarıyor, kendi bakanlığından kendi şirketine aktarıyor. Peki bu tahsis işleminin arkasında kim var? Altında kimin imzası var? Neşe Çıldık. Kimdir Neşe Çıldık? Sayın Bakan'ın ETS Tur'dan getirip bakanlığa genel müdür yaptığı kişi. Kimdir Neşe Çıldık?
İnceleme komisyonu tarafından, araştırma komisyonu tarafından, mahkeme tarafından ve bilirkişi heyeti tarafından soruşturulması lazım. Kartalkaya yangınında ihmali var dediği isim. Şu hale bakın. Şu ülkenin düştüğü hale bakın. Türkiye bunları hak etmiyor. Türkiye bu manzarayı asla hak etmiyor. Son olarak bir noktanın daha altını çizeceğim. Parlamentoda çok sayıda soru önergesi verdik. Bugüne kadar verdiğimiz araştırma önergelerinin hiçbirisi istisnasız, hiçbirisi iktidar tarafından kabul edilmedi. Tabii biz araştırma önergesi vermeye, milletimiz adına parlamentoyu göreve davet etmeye devam edeceğiz. Ve soru önergelerimize cevap aramaya devam edeceğiz. Birçoğu gelmedi aslında. Çok ilginç bir şekilde bugün Adalet Bakanlığı'ndan vermiş olduğum soru önergesine bir cevap geldi. Onu paylaşacağım sizinle. Neydi soru önergesi? Tayfun Kahraman'la ilgili. Hatırlayacaksınız, birkaç ay önce Tayfun Kahraman cezaevinden cezaevi aracıyla bir başka yere nakledilmiş ve cezaevi aracı içerisinde elleri kelepçelenerek, kapısı kapatılarak son derece sıcak bir ortamda yarım saate yakın mahsur bırakılmıştı. Ben bunu duyduğumda içim acıdı. Siyasetçi olarak içim acıdı, bir hekim olarak içim acıdı. Niye biliyor musunuz? Tayfun Kahraman'ın MS hastalığı var, multiple skleroz. Bu hastalığı olanlar herhangi bir şekilde sıcağa maruz kalırsa beyin ve sinir hücrelerinde, periferik ve merkezi sinir hücrelerinde tahribat olur. Hastalığı derinleşir, çok daha vahim bir hal alır. İnsan haklarını hassasiyetle savunan sorumlu bir milletvekili ve sorumlu bir hekim olarak bu olayın detayını araştırmak için ve kendisiyle görüşmek için Silivri'ye gittim ve Tayfun Kahraman'a sordum. Bütün bunlar oldu mu? Evet dedi, oldu. Maalesef ben böyle bir zulme maruz kaldım.